Selamun aleyküm beyler. Bugün gece pazarına bakacağız. Yine hiçbir şey beklemiyorum. En sondan başlayalım. Evet. Mükemmel. <laughs> Kış harikası Vandal. Daha da mükemmel <laughs> bir an var. Oo, bunu bunu bir yer çekimsel uranyum nuru ateşleyici sopayı da bir yerim malum bir yerime sokarım artık.
Sesleniyor. Demiyorum bir şey.
Lan Yağmacı Ghost geldi dokuz yüz yetmiş yediye yüzde kırk beş indirimde.
Sen onu istiyordun.
S- Sudan ucuz lan. Bu alınır bu arada, bu güzel. Bu bakarız bir. Çok iyi. İlk kez güzel bir şey geldi gece pazarıma. Fatih Guardian. Fatih Guardian bu zaten. Bunu biliyordum, bu şeyden bakmıştım buna. Ne bu la?
Ne, ne bu la? <laughs> Ne la bu?
Ne bu la? Bu ne kardeşim? Fatih Guardian'ı mı alayım? Yoksa Yağmacı Ghost'u mu alayım? Yağmacı Ghost çok ucuz. Sudan ucuz. Bence onu alayım. Ama Guardian'ı alayım mı onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız işte. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar.